Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Mamobal oynuyoruz. Hemen kendimi de göstereyim. Buradayız arkadaşlar. Yeni kulaklığımız burada. Yeni aldık. Şöyle. Bugün sizlerle birlikte kulaklığımla birlikte de sayılır. Bir dakika. Mamobal oynuyoruz. İşte bu. İlk Mamobal videom arkadaşlar. Bayağı bir futbol videosu. Bayağı futbol videosu çekmiş miydim? Bir tane Türkiye Yunanistan maçı yapmıştık. Onu izlemeyi unutmayın kanalıma girip. Sesim biraz kısık, hastayım arkadaşlar. <coughs> Şu an hasta olduğum biraz belli etmeye çalışmadım. Yani hastaymışım gibi davranmıyorum. Gerçekten de hastayım. Şöyle kendimizi şuraya alalım. Amatör birdeyiz. Hemen bir başlayalım. Karşıya biraz kötü oyuncular gelmiş. Hemen oynamaya başlayalım. Hemen ben sprint basacağım. Hop şuradan. Bam şuradan. Abi kaleci tuttu. Bunlar kaleci yapmış kendine ve gol. Uhu, babamın hesabı bu arada arkadaşlar. Benim Mamo balıma giriş yapamıyorum. Mamobal oynayan varsa söylesin bana. Bazen girmiyor. Bilenler varsa. Tablet proları biliyordur bunu. Ama bayağı iyi bir şeyler yapıyorsanız da prosunuzdur. Gol! Arkadaşlar, burun akıntısı, peşimi bırakmıyorsun. Lütfen peşimi bırak, burun akıntısı. Of, canıma bak. Dur. Pim. Atamadık. Son gol, hadi at lan, adamsın. Evet. <coughs> XX falan. Arkadaşlar, reklam çıkıyor bazen. Durun hemen şuraya şey yapayım. Durduruyorum. Arkadaşlar 2 dakika durdurdum. Yendik. Kazandım diyor üstte de. Şurada hemen. Hemen şurada kazandım yazısı var. <coughs> Hemen başladık. Şey yaptık. Hediyelerimiz. Şuna basalım. Yeni amatörlük güçlendirmesi alacağız galiba.
VS şeyler var. Real Madrid Real Betis maçı varmış. İzlemedim tabii. Arkadaşlar, tuttuğunuz takımı yorumlara yazmayı unutmayın. Benim tuttuğum takım Adana Demirspor değil, Adana Spor arkadaşlar. O takım turuncu beyaz. Ve gol en başta. Zaten altta da şurada ismimde zaten Adana Spor yazıyor. Oradan okuyabilirsiniz. Hop, bam. Allah. Okuma yazma bilenler, okuyabilenler. Siz adamsınız. En azından okuma yazmayı biliyorsunuz. Ya öğretmen bize bayağı şey öğretmenler bize okuma yazma dışında başka şeyler de öğretiyor ama bu arada gol yiyorduk. Sonunda bizim kaleci tuttu. Abi hayır. Sprint bastım. Şöyle yaptım. Of. Adama değdirmedim bile. Mamobal diyeyim bari. Kulaklık takmama rağmen. Arkadaşlar gözükmüyorum bazen. Durun hemen şöyle ekranı şuraya alayım. Zorluk yaşıyorum. Video çekerken size zorluk yaşıyorum. Oo, bana ver topu kardeş. Oradan girdi mi? Hayır. Girdi mi? Girmedi. <coughs> Bırak bana topu. Öksürmemeye çalışacağım arkadaşlar. Hayır hayır. Tat, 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 tat. Oh. Bazen parmağım gözüküyor. Ya. Oğlum ben kendimi başkası zannediyorum. Pas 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 pas. Mamo bana sıkıntısı işte o gol. Arkadaşlar şöyle elimi uzatacağım. Bir çakabilir misiniz? Çakanlar aferin size. Gol attığımız için diyorum. 2-0 şu an. Oradan efsane gol attım yani. Hoppa. Ve güzel bir goldü. Efsane bir goldü arkadaşlar. Güzel bir yani. Bir dakika. Arkadaşlar. Yendik. Sese bakın arkadaşlar. Ses açın. <coughs> Yakında arkadaşlar kardeşimle de video çekeceğim. Bunu izlemeyi unutmayın. Bu arada 3000 şey geldi, para geldi. Altın geldi. Şunu pek diyor. İstemez. Ben bu Pro Pass'imi Premium Pass, ücretsiz PES var. Ben Mamo PES. Şimdi PES'imi biraz güçlendirmek istiyorum. Şöyle 13'e kadar 15'e kadar falan ilerleriz herhalde. Çünkü yakınız. <coughs> Hemen şöyle kendimizi atalım yatağa. Uzanıyorum şu an arkadaşlar. Ya ben öyle o kadar da zengin bir YouTuber değilim. YouTuber daha değilim arkadaşlar. 93 abonem var. Ne olur abone olun arkadaşlar. Lütfen abone olun. Çünkü 100 aboneye çok yaklaştık. 100 abone yaptığımız zaman yani siz efsanesiniz demektir. Kendi kalesine attırırlar. <laughs> Abi senin dilinde ne oldu falan filan diyorsunuz. Dilimde bir değişiklik falan mesela edebilirsiniz. Bakın. Az önce biraz farklıydı dilim. Farklılaştırabiliyorum bazen dilimi. Bazen böyle yapıyorum. Bazen dil çeviriyorum ama bazen dil çeviriyorum arkadaşlar. Dil çevirebilen varsa like atmasın. Yani dil çevirebilen varsa yorumlara yazsın arkadaşlar. Like atmanıza gerek yok. Dil çevirenler like atmanıza gerek yok. Zaten bu dünyada like için uğraşıyoruz arkadaşlar yani. Yani sizin için uğraşıyoruz. Hem de biraz siz beni zenginleştirmiş oluyorsunuz. Kaiser diyor ki arkadaşlar her like 1 TL. Bizim 1000 TL'ye ihtiyacımız var. Her abone 8 TL olsaymış var ya. Her abone kaç lira arkadaşlar? Ve gol attık. Gol attık arkadaşlar. Durun. Yine reklam, Allah Allah. Arkadaşlar yayını tekrar başlattım. Devam edelim. Ben mopesimizi birazcık daha güçlendirdim. <coughs> Tekliflerden neler var? Oha, bizim bu kadar paramız yok. Yani siz dolandırıcısınız. Oyun. Arkadaşlar siz oyuna para vermeyin. Babanız anneniz zaten izin vermez. Babanız annenize bu kısmı izledim bak. Babanız annenize koşun şöyle. Babası annesi olmayanlar, yani vefat edenler Allah rahmet eylesin. Babaannesiyle falan yani babaanneniz bir kişi izletin diyecektim. Telefon elimden düştü. Bir kişi izletin. Bir kişi şey izletin burayı. Evinizde birisi varsa, kardeşinize değil ama. Büyüklerinize söyleyin. Anne mesela anneniz veya babanız. Deyin ki kime söylüyorsanız. İstediğinize söyleyin, hatta kardeşlerinize de söyleyebilirsiniz.
Arkadaşlar oyunlara para vermeyin. Dolandırıcılar çünkü. Ben bir kere verdim. 79 80 liralık şeyi kaç lira almışlardı? 1000 TL falan aldılar arkadaşlar. Babanız anneniz 600 TL'ye çok fazla diyecek. Ama babamdan bütün parasını, bütün maaşını çaldılar herhalde. Annem öyle dedi arkadaşlar. Annem diyor. Babam mesaj atar kardeşim. Ya atamadım. Denk getiremiyorum bazen kaleye, özür dilerim. Haydi. Arkadaşlar ağzımdan pırt sesi çıkartma. Bakın. Abi kendi kalemize niye atıyorsun? Pas pas pas. Pas pas oğlum, pas at pas. Pas at pas at. Nani kaba. Tomato tomato. Hadi gol. Hop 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 hop. Hoppa. Dur. Elleme topu, elleme topu. Sprint basacağım, dur. Niye elliyor ya? Ya benim AKM'siz çıkarmam. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar ben görüntümü kapatıyorum. Bay bay. Uuu, gol attık bu arada. <coughs> Neyse arkadaşlar şu an. Bom. Uf, çok güzel gol arkadaşlar. Yendik, yendik. Efsane goldü. Arkadaşlar buna bir 100 abone yapar mıyız arkadaşlar? Bu gole bir 100 abone yapın arkadaşlar. Kesiyorum. Arkadaşlar yayını tekrar açtım. <coughs> Arkadaşlar son gol var ya, son gol. Onun amacıyla arkadaşlar bir şey atarsanız bir 100 abone yapabilir miyiz arkadaşlar? Şu an 100 abone istiyorum sizden. Sadece isteğim. 100 abone yapmanız sizden sadece isteğim bu arada. Abonelerim. Efsanesiniz. Abone olmayanların da canı sağ olsun. Hop bom. Arkadaşlar hadi gol ve gol. Santix. Santix adamsın sen. Arkadaşlar şu Santix falan benim abonemse, ya abonem olabilir bilmiyorum. Benim abonelerim tam 93 tane. 93 abone olduğuma göre en başta başladığım an arkadaşlar 2 aboneydim. İlerledikçe 70 abone, 89 abone ve 90 abone, 92 abone ve Yo, 91 abone, 93 abone olmayı başarmışız. Yani şimdi şu an abonemizi arttıralım. Bu arada reklam çıktı, hemen kaydı kapat. Yani kaydı kapatıyorum demek istemedim arkadaşlar. Kaydı kapatmıyorum. Kaydı 14 saniyede, yani 2 dakika sonra bitecek kaydımız. Arkadaşlar bir dakika. 2-3 dakika bekleyin. Tamam arkadaşlar, geldim. Bir şeye bakıp geldim. Bu arada 3 tane şeyimiz olmuş. Bir dakika arkadaşlar. İptal. <laughs> Ya başladı ya. Bir dakika arkadaşlar. Yok, hatta AFK oynuyor. Hemen şöyle sprint basıp şut attım. Power kick yani. Hop. Hoppa. Adama boşa sprint bastırırlar. Hop. Heyecanlattırdım ha adamı. Heyecanlattırdım şüpheli. Düdüdüdüdün. Hadi gol. Of. Arkadaşlar hemen kanalıma girin. Kanalıma girin. Şey yapın arkadaşlar. Lütfen abone olun arkadaşlar. 100 aboneye çok az kaldı gerçekten bakın. 100 aboneye tam 7 abone kaldı. Bir 94 falan yapalım ya. 94 falan yapalım. Bu videoyu sonradan izleyenler varsa şey yapsın. Onlar da abone olsun, ilerleyelim. Arkadaşlar maç bitti. Bir dakika kaydı durduruyorum. Arkadaşlar yayını hemencecik başlattım. <coughs> Bazen öksürüyorum ya. Kafamda biri var ve biraz kafa dağıttım. İstemediğim her şeyi lan inan isteyerek yaptım. Devamını bilmiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar son 3 dakika kaydı bitireyim arkadaşlar. 15 olmuş. 15 dakikadır video çekiyorum bakın sizin için. 15 dakikadır video çekiyorum ve gol. Arkadaşlar bu maç bitsin, kaydı bitireceğim. Maçı videoyu bitirmek istiyorum. 3 dakika olmaz yani. 3 dakika biraz fazla. Birazdan zaten yemek yiyeceğiz. Yemek kokusu var ve gol. Ya hızlı gol atmamam lazım. O zaman bir maç daha oynarım ben sizin için. Bu maç hızlı biterse.
Ne oldu lan? Hoppa bam bam. Hop. Hadi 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 hadi. Atma atma, gol atmayın. Neyse en azından şey. Evet. Arkadaşlar kulaklık çıktı ya. Bir maç daha oynuyorum arkadaşlar sizin için. Maç hızlı bitti. Oy 11 elmas oğlum, hediyeleri verme artık. Çok hastayım abi. Hasta olmamak istiyorum. Sizin için video çekmek istiyorum ya. Oo, bakın bunlar yeni ama ben son mini seçeceğim. Bir dakika, profil nerede arkadaşlar? Profil bu mu? Bunu değil. Ha, profil burada. Ha. <coughs> Dur, şunu silelim. Hemen Aras KLC Pro. Aras KLC Pro yaptım. Uuu, arkadaşlar. No, robot robot. <coughs> Arkadaşlar son Frank'e kalmış. Son Frank'e. Bakın no. Hadi Frank'e çıksın. Frank istiyorum. Frank istiyorum. Annemi istiyorum. Diyorum sanki. <coughs> Arkadaşlar 10. adıma gelmişiz. Son 5 adım kaldı. O 5 adımı da yapacağım. Hatta bir adım yaparız. Videoyu bitiririm.
Bir seviye atlarsak video bitecek ama ilk önce tabii ki hediyelerimizi toplayacağız. Yuri. Yorumu yorma arkadaşlar. Ben tam göremedim. Ya yastık düşüyor oğlum. Uzanıyorum, yastık düşüyor. Bu nasıl bir simülasyondur kardeşim? Anne simülasyon derken bir gol mü geliyor? Gelmiyor eymiş. Şöyle. Oha. Oh. Oh. <coughs> Yürü bırak. Topu bırak. Topu bırak. Topu bırak. Gel lan buraya. Dur dur dur. Kick kick. Oğlum bu çok baskı ya. Batiyet. Hadi yur, hadi yur. Puh. Anne puh. <coughs> Bir an diğer direğe gidecek zannettim ha. Hadi. King. Dur. Hemen saldırdık. Biraz fazla mı erken saldırdım? Bana mı yine geliyor? Eğer 7 XP verirse çok üzülürüm. Kaydı. Arkadaşlar az önce osuruk sesi çıktı ya. Osuruk sesini ben ağzımdan yaptım. <coughs> 5 yaptım.
Çekiyor mu? Video mu çekiyor?
Hadi of ya. Arkadaşlar hemen şöyle. Oğlum ben niye power kick'e basıp kick'e basıyorum? Duvarla paslaşırız. Paslaşırız. Oğlum konuşamıyorum. Türkçeyi unutmuşum ya. Arkadaşlar artık osuruk sesi geldiği zaman ağzımdan çıkardığımı bilin. Tut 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 tut. Diction. Diction. Zaten bu maç sonra hoppa. Zaten hiç osuruk sesi çıkmayacak. Yani belki çıkartırım. Farkında olmadan. Oruç gibi abi. <coughs> Vovka futbol ismi. Vovka neymiş? Göremedim. Evet, futbol. Çink. Gol mü lan? Hadi lan. Uy. Kendi kalesine. KK yazıyor. Oğlum o senin kankan mı? Durduruyorum. Arkadaşlar direkt. Ben kaydı başlattım. 2 dakika durun. Oh. Geldim.
Arkadaşlar, ben son bir adım daha atlatmak için üçüncü maçıma giriyorum ve arkadaşlar <coughs> Doink, boink, durduk, speed, yalnız speed'i, sprint, buradan uy, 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 Aras gelecek. Sprintimi basmamı bekliyorlardı az önce. Bir tane maçta arkadaşlar, bazı rakiplerin beyni çok iyi olabiliyor. Sprinti basmanızı bekliyor maçı başlatmak için. Sprintiniz boşa gitsin diye. Hop. Hadi gol. Oğlum niye topa dokunmuyorsun? Gel bana, gel bana, gel bana. Gel bana, pas at, pas pas pas. Pas at, pas. Adamsın. Power kick niye atıyorsun? Hoppa. Şaşırttım adamı. Ya oğlum akara gitti top. Hadi onu sosongo. Pas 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 pas. Hop. Adamın dibi. Arkadaşlar, 23 dakikadır video çekiyorum. Bir saat olamaz. Daha efsane gollerimi ben kötü zannediyorum arkadaşlar. Durun. Arkadaşlar, az önce yanlışlıkla kaydı başlattım. Arkadaşlar, ben sizin için bir maç daha oynayabilirim. <coughs> Ama çok hastayım. Hemen Mamo Pes'tekilerimiz. Vay, 11'e kadar ilerlemişiz. Uhu, 12'de 20 TL'miz olacak. Hemen şuradan Love gözlüğü. Seviye atlayışı ve Love gözlüğü geldi. Robot. Robotumuz bizde var. <coughs> 20 elmas. Hop, buradan güzel bir paket. Frank'e niye gelmedi? İki tane var. Frank'e niye gelmiyor? He, bu gözlük paketi, evet. Doğru ya. Sonradan fark etmem. <coughs> Yatırma. Oğlum bu 4 ya. 2000'in paramızı da toplayıp ne yapayım arkadaşlar şu an? Ha, buradaki ödüller tek bir tane varmış zaten. Ama şu 60 elmasımızı da alalım. Bu arttı elmasımız. 10 elmasa 200 elmasa geçeceğiz. 800 elmas. 1000 ot.
Çok güzel şeyler var. Oy. Oy, oy, oy. Paketleri var bunların. Alamıyorum ama hiçbirini. Oo, bunlar ne abi? Arada bir burun çekiyorum. Özür diliyorum. Sizden yorum. Sizden bir yorum. Frankie işte bu. Frankie'miz açıldı. Başka ne açıldı? Hiçbir şey. Bir karakter. Gözlüklerde yine var. Bir tane şunun mor kardeş. İlerlerde varsa alırım diyecektim. Hemen al dedim. <coughs> Giy dedim. Of. Daha ilerisinde bir yüz varsa seçerim diyecektim ama en iyisi son. Hemen bir yükseltelim. <coughs> Yok bir para. <coughs> Oğlum bu nasıl son? Yani son. Ve videomu burada bitiriyorum. Hepinize görüşürüz.